Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Anadolu'nun Kalbi Yozgat kanalımıza ve Yozgat'ın manevi yolculuğu Kur'an'dan İnciler oynatma listemizin Üst Akıl serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Turgay Şenliler. Bugün sizlerle geçen bölümümüzde Bakara Suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayet ışığında hikmetin Allah'ın büyük bir lütfu olduğunu ve bu lütfa ancak ulul elbab dediğimiz tam akıl sahiplerinin erişebileceğini konuşmuştuk. Peki bu üst akıl seviyesine ulaşmanın ve o pek çok hayrı elde etmenin yol haritası nedir? Bugün bu yolculukta bize İsra Suresinin otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayetleri rehberlik edecek. Bu ayetler bilmediğimizin peşine düşmememizden, kibirden kaçınmamızdan ve Allah'a ortak koşmamamızdan bahsediyor. Görünüşte günlük hayatın içinde gözden kaçabilecek detaylar gibi dursa da aslında gerçek hikmetin ve üst akıl sahibi olmanın temel şartlarını bize fısıldıyor. Zira bu uyarılar sadece dışsal davranışlarla sınırlı değil, kalbimizin, gözümüzün ve kulağımızın da bir gün sorguya çekileceğini hatırlatarak her bir adımımızda derin bir bilinç ve sorumluluk taşımamız gerektiğini öğretiyor. İşte bu ayetlerin ışığında Lokman Aleyhisselam'ın altın öğütlerine giden yolda üst akıl sahibinin nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız bu derinlikli derslere şimdi başlıyoruz. İşte bu yolculukta bilmemiz gereken ilk ve en sağlam düstur, sağlam bir inanca sahip olmak ve nimeti neden istediğimizin gayesini netleştirmektir. Unutmayalım, Lokman suresinin on ikinci ayetinde Allah, Lokman Aleyhisselam'a verdiği nimeti hatırlatıyor ve gayesini şöyle açıklıyordu. Andolsun ki biz Lokman'a Allah'a şükretmesi için hikmet verdik. Görüyor musunuz? Hikmet gibi büyük bir lütfun asıl amacı dahi şükretmek. Bu durum özellikle tasavvufi yolda yürüyen kamil müminler için temel bir düstur olmuştur. Normal bir insan nimeti elde etmek isterken üst akıl sahibi kişi nimeti o nimete hakkıyla şükredebilmek için ister. İşte burası o ince ayardır. Su içerken sadece susuzluğunu gidermeyi değil, o suyun tadına ve nimetine karşılık şükrünü eda etmeyi amaç edinir. Çünkü her nimet kendi cinsinden şükür ister.
Ayrıca bu ayetlerde ibadetin ve günahın şahsiliği de vurgulanıyor. Her kime Allah bir nimet verir de o bu nimete şükrederse bunun manevi hazzını kendisi alır. İç derinliğinde yeni ufuklar açılır ve o yönde seyri sülûkunu devam ettirir. Bunu da Rabbimiz İbrahim Suresi yedinci ayetinde teyit etmektedir. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. İşte bu ayet her şükrün yeni nimetlerin inkişafına vesile olduğunu, yeni şükür sebepleri olarak ortaya çıktığını gösterir. Bu da yeni bir şükrü gerektirir. Böylece manevi bir helezon oluşur ve insan adeta minare merdivenlerini tırmanırcasına tekamülünü devam ettirir. Bu tekamülün bir sınırı da yoktur. İnsan ömrü olduğu sürece bu yükseliş devam eder. Çünkü Allah bu yükselişi yani nimeti artırmayı şükre bağlamış ve bir sınır koymamıştır. Bu minvalde insan iradesi devrededir ve Allah ile olan bu iletişimin devamı da bu irade aracılığıyla sürer. Peki bu sürekli yükselişin zirve temsilcisi kimdir? Kim ki her gün yeniden kendini aşar, bir önceki günün dahi geride kaldığını hissettiği için tövbe eder. İşte o Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O ki ismet sıfatıyla günahlardan münezzeh olduğu halde bazı rivayetlere göre günde yetmiş, bazılarına göre yüz defa tövbe ederdi. Biz bu tövbeyi Allah'ı her gün bir önceki günden daha yüksek bir seviyede tanıyıp bilmesi, şükür ve hikmetle yeni bir idrak noktasına ulaşması ve bu yeni noktadan baktığında bir gün önceki halinin geride kaldığını hissetmesi ve o güne tövbe etmesi şeklinde yorumluyoruz. İşte bu üst aklın zirvesidir. Sürekli bir arayış, sürekli bir yükseliş. Eğer insan iradesini geri çeker, şükürden uzak durursa bu davranışı da kendisine döner. Allah'ı unutmuş olur, nimetin kesilmesine sebep olur, manevi inkişafı durur. Buradaki nimet maddi ve manevi her türlü kazanımdır. Kazanımların devam etme şartı da şükürdür. Şükrün zıttı da nankörlüktür. İnsan kendisine verilen bu nimetlere şükretmezse nankörlük etmiş olur ki bu da kendisine döner. Allah'a hiçbir şey olmaz. O zaten hiçbir şeye muhtaç değildir, samettir. Her türlü övgüye zaten layıktır.
İşte bu ayeti kerimeler ışığında Lokman Aleyhisselam'a hikmet nimeti verilmiştir. Her nimetin şükrü kendi cinsinden olduğu için Lokman Aleyhisselam da bu hikmetle eşyanın sırrına vakıf olmuş, verilen nimete şükür ve bu sebeple nimetin ziyadeleşmesiyle yüksek, ulvi mertebelere yükselmiştir. Allah'ın kendisine lütfettiği bu nimetlerle Lokman Aleyhisselam kendi nefsinde sağlam bir iman ve itikada eriştikten sonra bu nimetin şükrü olan ilahi kelimetullah'a yani cihada başlamıştır. Peki bir sonraki aşamada bu cihadın nasıl başladığını, Lokman Aleyhisselam'ın bu yolculukta ne gibi adımlar attığını, özellikle de üst aklın nasıl somut kerametlere dönüşebileceğini Allah dostu Abdülkadir Geylani Hazretlerinin o meşhur tavuğu uçuran hikayesi üzerinden detaylıca inceleyeceğiz. Unutma değerli izleyiciler, sen de bu üst akıl serüvenine hazırsan, o zaman şimdi yapman gereken basit ama etkili bir şey var. Kanala abone ol ve bu videoyu beğen ki YouTube bu hikmeti daha fazla tam akıllı insana ulaştırsın. Ve sakın çekinme, aklına takılan her şeyi yorumlarda sor. Belki de üst akıl yolunda ilk adımı şimdi atmış olursun. Hikmet ve şükürle kal. Bir sonraki bölümde insanın hayat gayesi olan farzlar ötesi bir farz sayılan ilahi kelimetullah'ı, yani emri bil maruf nehy anil münker ilkelerini Lokman Aleyhisselam'ın kıssasında sürmek üzere, buluşmak üzere.